Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. E, iki tane yeni halka arz geldi biliyorsunuz. Bunların videosunu çekmek için hazırlandık. Bugün size Gürsel Turizm'i anlatacağız. Gerçekten çok önemli bir arz. Tabii eşit dağıtım olduğu için beş sıfır, on sıfır, yirmi sıfır önde olan bir arz. Neden? Çünkü eşit dağıtımlar seviliyor. Eşit dağıtımlara çok yoğun katılımlar oluyor ve çok da güzel avantajları var. Birazdan bunların hepsini size anlatacağız arkadaşlar. Tabii ki halka arz haberle e, birlikte biliyorsunuz Info Yatırım öncülük ediyor. E, Info Yatırım da önemli. Bununla beraber bir tane daha Gezinomi halka arzı var. Gezinomi halka arzı ve onun gibi diğer halka arzlar ki anlatacağız sonra. Ee, onlara da katılmak için Info Yatırım'dan hesap açmanız gerekiyor. Şart. Çünkü sadece Info Yatırım'dan katılabilirsiniz. Tabii onunla e, şey kalmayacaktır, sınırlı kalmayacaktır. Sadece Info Yatırım'dan katılabileceğiniz arzlar da olacağı için Info Yatırım'dan da hesap açmanızı açıkçası öneririm. Ben de açtım mecburen. Çünkü e, katılmamız için bunları da Info Yatırım'da hesabımız olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar vakit kaybetmeden. Gürsel Turizm. Şimdi arkadaşlar dağıtım şekli baktığımızda sabit fiyat, eşit dağıtım. Talep tarihi üç dört Mart iki bin yirmi iki. Bakın bu gece saatinde sizin için e, bazı işleri yetiştiremedim ama bu videoyu mutlaka bitirmek istedim. O yüzden e, yapıyorum. on buçuk bir arasında arkadaşlar. Bakın birden sonra talep veremezsiniz. Eşit dağıtımlarda genelde öyle. Bu saati kaçırmayın. Birden sonra olmaz. Ödeme şekli sadece nakit. Halka arz fiyatı sekiz lira yirmi beş kuruş. Dağıtılacak miktar yirmi iki milyon. Ya bu ikisini çarptığınızda, yani halka arz fiyatıyla dağıtılacak miktarı çarptığınızda arz büyüklüğü yüz seksen milyon civarı bir şey. Çok güzel, küçük, yani küçük sayılabilecek bir tahta. Beğendim zaten. Fiyat istikrarı günlük bir nokta dört milyon çarpı beş gün. Bu ne demek? beş gün boyunca bir nokta dört milyon adetlik e, fiyat istikrarı var. Yani yedi milyon lot fiyat istikrarı var. Bu müthiş bir şey. Yani yirmi iki milyon lot dağıtıyor. Bunun neredeyse yarısını fiyat istikrarı için kullanacağını söylüyor. E zaten bu en az üç tavan cepte demek. Yani bana göre, benim görüşüme göre arkadaşlar. Benim görüşüme göre üç tavan zaten cepte, kafadan. Zaten azıcık düşecek. E millet de yirmi otuz tane hesaptan başvuruyor anasını satayım. Öyle de bir şey var biliyorsunuz. Tahsisat oranlarına baktığımızda hepsi eşit olarak görülüyor. yirmi iki milyon lot zaten büyük çoğunluk K Y'ye, yani yurt içi bireysele düşecektir. Şimdi yirmi iki ne kadar lot düşer? Tabii hepinizin kafasındaki soru bu. yirmi iki milyon lot olduğu için yetmiş bin kişiden açalım. Zaten daha fazla olur da. yetmiş bin kişi başvurursa üç yüz on dört lot, seksen bin kişi başvurursa iki yüz yetmiş beş, doksan bin kişi başvurursa iki yüz kırk dört, yüz bin kişi başvurursa iki yüz yirmi, yüz elli bin başvurursa yüz kırk altı, iki yüz bin olsa yüz on. Açıkçası ben yüz bin kişiden aşağı bir katılım beklemiyorum. Yani bu eşit dağıtımlarda ortalama yüz elli bin iki yüz bin arası bir katılım oluyor. Ne kadar para yatıralım derseniz arkadaşlar iki bin lira e, yatırsanız yeter de artar bile. Ha illa garanti olsun diyorsanız üç bin koyun. Taş çatlasın. üç bin liradan fazlasına gerek yok.
Yani gidip on bin yirmi bin koymanıza gerek yok. En fazla maksimum üç bin ki bana kalsa iki bin lira bile fazla para bağlasanız buraya yeter. Hangi banka ve kurumlar var? Hepsini saymaya gerek yok. Çünkü bütün aracı kurumlardan katılabilirsiniz. Eşit dağıtımdan da böyle bir güzelliği var. Neden halka arz ediliyor dersek yüzde yetmiş yeni araç alımı, plaka servis bakımı. Bu çok güzel. Yani aslında gelen parayı yatırım için kullanacaklar çoğunlukla. yüzde yirmi borç ödemek için, yüzde on da işletme sermayesini güçlendirmek için arkadaşlar. Şimdi bu kamera açısına bakayım bozulmasın. Önemli bir sorun e, yok hukuksal baktığımızda. Kredi teminat çok önemli değil. Nerede işlem görecek? Ana pazarda, bu tahta büyüklüğüne göre. Şirket bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş. Şirketi tanıyalım. Şirket ne iş yapar? Personel, turizm, nakliyat taşımacılığı ve servisçilik yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Turex var. O da geldi. E, bu da bir başka şirket oldu. Esçar var. Esçar nerelere gitti biliyorsunuz. O da bunun gibi işte araç kiralama, taşıma bilmem ne şirketiydi. Yani iki kattan fazla gitti. Bunları da ba- bağlamak lazım birbirine. Şirketin avantajları: güçlü iş bağlantıları, geniş ve modern araç filosu, yeni teknolojiler ve artan ihtiyaçlar. Şirketin dezavantajları petrol fiyatları, sözleşme sorunları. Yani bunlar da şirketle doğrudan alakalı dezavantajlar değil. Yani petrol fiyatları dünyada yükseliyorsa yapacak bir şey yok. Ya da sözleşme sorunları. Bu bütün e, şey rekabet falan. Bunlar zaten sektörün genel olarak problemleri. Şirketle alakalı değil. Temettü politikası yok. Bilançoya baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar sürekli düzelen bir bilanço var. Dönem varlıklar yüz on birden yüz altmış bir milyona gelmiş. Kasasındaki nakit on sekiz milyona otuz yedi milyon olmuş. Gayet güzel. doksan altı milyon ticari alacağı var. Ee, burada baktığında yüz altmış bir milyon dönem varlığı var. Yalnız Eylül dönemi. Son çeyrek bilançosu da daha gelmemiş. Bunu unutmayalım. Yani son dört senenin en iyi bilançosu bu son bilanço. Duran varlıklara baktığımızda iki yüz seksen iki milyon olmuş. Tabi yatırım amaçlı gayrimenkuller var, maddi duran varlıklar var falan. Toplam dört yüz elli milyon T L'lik bir varlığı var. Yani varlıkları sürekli artıyor. Kısa vadeli borçlara baktığımızda yüz doksan milyon işletme sermayesi eksi de baktığımız zaman. Daha önce yine, yine aynı şekilde işletme sermayesi çok hafif bir eksi de. Yani bu işletme sermayesi güçlendiğinde zaten bu durumdan da çıkacaktır ama çok, e, da kötü değil. Ucu ucuna neredeyse. Uzun vadeli borçlara baktığımızda yüz beş milyon zaten o, e, duran varlıklara fazlasıyla karşılıyor. Öz kaynaklar yirmi sekiz milyondan yüz kırk sekiz milyona gelmiş. Yani bakın öz kaynakları beş kattan fazla artmış. Güzel. Ödenmiş sermayesi on milyondan seksen yedi milyona getirilmiş. E, kırk dokuz milyon kardan yeniden gidermiş gelirler var. Geçmiş yıl karları var kırk beş milyon. Net dönem karı kırk yedi milyon. Toplam dört yüz kırk dört milyonluk bir kaynağı var. Şirketin temel açıdan güzel olduğu bence bariz. Kar ve zarar tablosuna baktığımız zaman esas faaliyet karı altı milyon gibi çok cılız bir kardan bakın iki bin on dokuzda altmış sonra altmış bir sonra kırk iki milyon ama Eylül dönemi şunun kırk beş milyon. Yani geçen sene Eylül dönemine göre daha iyi. Baktığım zaman, e, dönem karı da otuz yedi milyon olmuş. Yani güzel. Rasyolarda yine aynı şekilde cari oran sıfır seksen beş, likit oran sıfır yetmiş, bire yakın olması iyidir. Fiyat tespit raporuna bakalım. Orada da İ N A, ana pazar, ulaştırma endeksi, yurt dışı benzer, yurt içi benzer. Evet, geldiğimizde halka arz iskontosu yüzde yirmi bir nokta dokuz arkadaşlar. yüzde yirmi bir nokta dokuz iskontolu. Ee, sekiz lira yirmi beş kuruş ama aslında on lira elli altı kuruş. Yani dediğim gibi üç tavan cepte olarak gördüğüm bir arz açıkçası. Bu benim görüşüm. Fazlası var mı? Olabilir. Escar'ın nerelere geldiğini gördük. Bu halka arza havada karada katılacağımı söyleyeyim. Zaten az çok tahmin etmişsinizdir. Şimdi biraz da detaylar. E, gördüğünüz gibi seksen yedi milyondan yüz iki milyona artırılacak. Ortak on beş milyon nominal değerli, on beş milyon B grubu ve yedi milyon ortak satışları olarak e, yirmi iki milyon adet halka arz. Amaç personel, karayolu taşımacılığı, kira, nakliye, bilmem ne, turizm vesaire. Takip, G P S, takip sistemleri, filo, yönetim, araç güvenlik benzeri bilimum sistemler, cihaz, yedek parça, alet, edevat, bağlı ortaklıklar. bin dokuz yüz doksan üçte kurulmuş. İşbu izahnamede hizmeti altı bin yüz sekiz sözleşmeli tedarik araç ve beş yüz doksan altı öz mal araç olmak üzere altı bin yedi yüz dört araç filosu var. Personel öğrenci taşımacılığı Jordan Turkish Company bilmem ne ile tra-, e, Ürdün ve Amman'da yüz otuz beş araçlık operasyon, şehir içi toplu üretim, Comfort Go ile havaalanı transferi, transferler, yine diğer şeyler büyük ölçekli ve İstanbul Büyükşehir'den alınan filo taşımacılık belgesi. Bu da dokuz şirketten biriymiş. iki bin bir iki arasında hafta sonu kapanmaları oldu. Bu da olumsuz etkiledi. Sonra geri geldi. iki bin yirmide, e, aynı dönemde yüzde on altı artışla üç yüz altmış beş milyon yükseldi. Arçelik, Tüpraş, Koç grubu şirketler portföye dahil oldu. Betek, L C Y iki o da geldi ve ne diyor? Karımız arttı. E, şirket öz kaynakları güçlendirilecektir. Halka arz edecek paylar İFO yatırımda sabit fiyat eşit dağıtım olacak diyor. sekiz yirmi beştir, bunları söyledik. Bakın öz kaynaklar kısa vadeli yükümlülükler sıfır elliye, yani son derece güzel, e, rasyoları ve hızla düzeliyor. Kısa uzun vadeli yükümlülükler toplam kaynaklar oranı sıfır altmış yediye düşmüş. Öz sermaye karı yüzde yirmi beşe gelmiş. Alacak tahsis süresi yetmiş bir gün, e, düşmüş, güzel. Stok süresi bir, borç ödeme süresi elli beş gün, gayet de güzel. Şirket, e, bir sene boyunca bedelli sermaye arttırımı yapmayacak. Borsa fiyatı altında satmayacak. Borçlar vesaire. Likit riski dönem varlıkları yüz altmış bir, kısa vadeli yüz doksan, e, sıfır seksen beş. Yani bunun bir olması önerilir. E, muhtemelen bu son bilançoda daha da iyi olursa birin üstüne çıkar. Tabi bunlar diğer borç durumları, kısa vadeli borçlanmalar vesaire. Döviz varlıkları yüz otuz beş bin, çok da önemli değil. E, teşvikler tabii ki ve bazı sigorta teşvikleri, diğer teşvikler, kanunlar vesaire. Evet, gördüğünüz gibi bu son gelen, e, halka arzlardan en iyi arzlardan biri oldu. Zaten eşit dağıtım olması, küçük tahta olması, fiyat istikrarının olması ki çok güzel. Fiyat istikrarı zaten en güzel şey.
E, bundan dolayı, bu olumlu algıdan dolayı Gürsel Turizm'e kesinlikle katılacağım. Zaten millet on yirmi hesapla katılıyor. E, çok rahat üç tavan yapabileceğini düşünüyorum. Fazlası da olabilir. Bakalım tabii şirketin sahip çıkmasından sonra daha da iyi yerlere gelebilir. Tabii karlılık ve diğer bilanço da önemli. Bu arada Gürsel Turizm'le ilgili bir grup kuruldu. Gürsel Turizm'le ilgili ücretsiz derinlik, ücretsiz yorumları da bu grup sayesinde alabilirsiniz. Bu grubu da arkadaşlar aşağıya link olarak bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun arkadaşlar. Devam edelim. Bir an önce bu Ekonomi Patronu kanalımızda otuz bin aboneye pardon otuz bin aboneye de ulaştıralım diye bekliyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.